Eşin mutlu olmadan senin mutluluğun uzun sürmez diyor. Ki bu gerçek. Bunu seminerde anlattığım zaman doğru mu diye soruyorum. Herkes el kaldırıyor. Sadece eşin değil, küçük çocuğun mutsuz olsun, mutluluğun uzun sürmez. Onun için sürdürülebilen mutluluk arıyorsan kendi mutluluğun kadar, hatta ondan daha önce karşıdakinin de mutluluğunu düşünmen lazım, değer vermen lazım.